Merhaba arkadaşlarım. Sayı kümelerinin son testini çözeceğiz birlikte. Hazırsanız başlayalım. Her n pozitif tam sayısı için böyle bir sembol vermiş. Ve böyle bir sembol içindeki sayının bir fazlası, iki fazlası ve üç fazlasının çarpımına eşitmiş. Buna göre ifadenin değeri nedir diyor. Arkadaşlar içindeki sayı dokuz. Hemen bir fazlasını, iki fazlasını ve üç fazlasını yazdım, çarptım. Aynı şekilde içindeki sayının bir, iki, üç fazlasını yazacağım. dokuz, on, on bir. Burada da içindeki sayının bir, iki, üç fazlasını yazacağım. sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar on, on birler ortak. Hemen paranteze alıyorum. on iki eksi dokuz olmuş oldu. Aşağıda sekiz çarpı dokuz çarpı on var. Arkadaşlar onları sadeleştirdim. on ikiden dokuz çıkardığımızda üç olur. üçü üçe böldüm bir. dokuzu üçe böldüm üç. Bakın burada on bir var. Aşağıda üç ile sekizin çarpımı var. Cevap on bir bölü yirmi dört oldu arkadaşlar. Gelelim ikiye. Şekildeki tamamı su ile dolu olan sürahi özdeş büyük bardaklardan altı tanesiyle özdeş küçük bardaklardan dört tanesini veya bu büyük bardaklardan üç tanesi ile küçük bardaklardan sekiz tanesini doldurabilmektedir. O zaman bir tane sürahi neye eşitmiş arkadaşlar? Büyük bardağı B, küçük bardağı K ile gösterelim. altı büyük, dört tane küçüğü dolduruyormuş. Ya da üç büyük, sekiz küçüğü dolduruyormuş. Buradan B'yi sol tarafa alırsak üç büyük, K'yı sağ tarafa alırsak dört küçüğe eşit olduğunu görürüz. Buna göre dolu sürahideki su küçük bardaklardan kaç tanesini doldurur? Arkadaşlar zaten sürahinin tamamı üç B artı sekiz K'ya eşit. Biz neyi bulduk? üç B'nin dört K'ya eşit olduğunu. Buraya dört K yazarsam dört K artı sekiz K'dan toplamda on iki tane küçük bardağı doldurduğunu anlarız. üçe bakıyoruz. Mustafa Bey kovid on dokuz virüsünden korunmak için aşı yaptırmıştır. Aşıyı enjekte ettirdikten sonra başlangıçta doksan mililitresi dolu olan eşit ölçeklendirilmiş şişedeki ilacın kalan miktarının görünümü yanda verilmiştir. Kullanılan şurup miktarı kaç mililitredir? Arkadaşlar bize kullanılanı soruyor. Dikkat edelim. Şimdi şuranın doksan eksi altmıştan otuz mililitre olduğunu biliyoruz. Burada da aynı şekilde değil mi arkadaşlar? Peki kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. otuz mililitre burada beş parçaya bölünmüş. otuz bölü beşten her bir aralık altı mililitre olur arkadaşlar. Şimdi şurada Zaten otuz mililitre var. bir, iki, üç parça daha var. Bir parçanın altı mililitre olduğunu biliyorum. üç parça o zaman üç çarpı altıdan on sekiz mililitre olur. Bakın şişede kalan kısım on sekiz artı otuzdan kırk sekiz mililitredir. Oysa bize kullanılan kısmı soruyor. Tamamı doksandı arkadaşlar. Çıkardığımızda kırk iki olarak buluruz. Bir B kümesi verildiğinde her x elemanıdır B için bir ifade tanımlanmış. Diyor ki arkadaşlar, örneğin A kümesinin elemanları on bir, on altı olsun. Bakacağımız ilk iş köklü ifadesine bakmak. Yani burada kök on bire bakacağız. Kök on bir rasyonel mi irrasyonel mi bunu kontrol edeceğiz. Köklü ifadelerde kökün dışına tam çıkamıyorsa bu irrasyonel sayıdır. Ve on bir kökün dışına tam çıkamadığı için irrasyonel sayı oldu ve burası on birin karesiyle hesaplanıldı. on altı ifadesinde kök on altıya bakıyorum. Kökün dışına tam çıktığından rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı olduğundan on altıyı buraya yazıyorum. on altı artı birden on yedi olarak sonucu buluyoruz arkadaşlar. İfademiz bu şekilde tanımlanmış. Hemen şuraları silip devam ediyorum. Bakacağımız ifade kök x olacak. Ve demiş ki K rakamlar kümesi olmak üzere buradaki ifadenin elemanları toplamı nedir? Arkadaşlar rakamlar kümesi diyor. Rakamlarımız sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdur. Ne dedik? Her birinin köklü ifadesine bakacağız. Yani kök sıfır, kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş yazalım ki rahatça görün. Kök dokuza kadar geldim. Arkadaşlar kök sıfır sıfırdır. Burası birdir. Burası ikidir. Burası üçtür. Sonucu rasyonel sayı olan bu kadar durum vardır. Rasyonel sayı mı? Evet. O zaman ne yapıyoruz? İçindeki sayıyı buraya yazıp bir ile topluyoruz. Arkadaşlar içindeki sayı sıfır, sıfır artı birden bir olur. İçindeki sayı bir, bir artı birden iki olur. İçindeki sayı dört, dört artı birden beş. İçindeki sayı dokuz, dokuz artı birden on olur. Şimdi geldik diğerine. Arkadaşlar kök iki, kök üç, kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz ifadeleri kökün dışına tam çıkamadığından bunlar irrasyonel sayılardır. O zaman içindeki sayının karesinin alınması gerekir. O zaman burası ikinin karesinden dört olur. Burası üçün karesinden dokuz, beşin karesinden, e, beşin karesinden yirmi beş, altının karesinden otuz altı, yedinin karesinden kırk dokuz, sekizin karesinden altmış dört gelir. Şimdi yapacağımız iş şuradaki sayıları toplamak olacaktır arkadaşlar. Ben hızlıca toplayacağım. Şimdi altmış dört ile otuz altıyı topladım yüz. kırk dokuz ile biri topladım elli. yüz ile elliyi topladım yüz elli. yüz altmış, otuz daha yüz doksan, yüz doksan dokuz, altı daha iki yüz beş gelir cevap arkadaşlar. Sayı doğrusu üzerinde pozitif K sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı K sayısının sıfıra olan uzaklığının iki katına eşit olan sayılar işaretleniyor. İşaretlenen sayılardan birinin K'ya uzaklığı dokuz birim olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir tane sayı doğrusu çizelim. Verilenleri yazalım. Burası sıfır, burası K. K'nın sıfır olan uzaklığı siyahla gösteriyorum. Burasıdır değil mi arkadaşlar? Gelin biz bu mesafeyi x diyelim. Ve diyor ki K'nın sıfır olan uzaklığının iki katı kadar uzaklıkta olan noktalar işaretleniyor. Yani arkadaşlar bu noktalardan biri sıfır olan uzaklık olacak bu arada. Şurasıdır. Biz buna K bir diyelim. O zaman uzaklık iki x olacak. Ya da burasıdır. Buna da K iki diyelim. Burası da iki x olacak. Şimdi böyle düşünürsek arkadaşlar burası x, burası iki x olduğuna göre K ile K bir arasının x mesafesi olduğunu, şuranın da iki x olduğunu anlıyoruz. Şimdi diyor ki işaretlenen sayılardan birinin K'ya uzaklığı dokuz birim olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar mesela K biri düşünecek olursak K'ya olan uzaklık dokuz ise burası da dokuz olacağından K'yı dokuz bulmuş oluruz. Fakat hemen şurayı siliyorum. K ile K iki arasındaki mesafe dokuz ise buradaki mesafe üç x'tir. X'i üç buluruz. X'imiz üç ise K'yı üç bulmuş oluruz. Burada K'nın alacağı değerler toplamı on iki gelir arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Her iki tarafında da sıfır virgül dokuz santim mesafe olan on iki santim uzunluğundaki bir cetvelin altına her iki tarafına da sıfır virgül altı metre mesafe olan sekiz santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk olmadan uç uca eklenerek aşağıdaki gibi hizalanıyor. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Şurası santim olacak. Buna göre on iki santimlik cetvelin sağ kenarı sekiz santimlik cetvelin hangi noktasına hizalanmıştır? Şimdi şuradaki uzunluğumuz sıfır virgül dokuz santimmiş. Buradaki uzunluğumuz da sıfır virgül dokuz. Arkadaşlar şurası da neymiş? on ikiymiş. O zaman buradaki cetvelin uzunluğu sıfır virgül dokuz artı on iki artı sıfır virgül dokuzdur. Eşittir. Şimdi gelelim altına. Şurası arkadaşlar soruda sıfır virgül altı olarak verilmiş. Burası da sıfır virgül altı. Şurası da sıfır virgül altı. üç tane sıfır virgül altı var. Bunları yazıyorum.
Bir de arkadaşlar sıfır ile sekiz arası var. Onu da yazdım. Ve şuraya da soru işareti diyelim. Soru işareti. Burada sevgili gençler sıfır dokuzda sıfır dokuzu topladım bir virgül sekiz. üç tane sıfır altıyı da toplayınca bir virgül sekiz eder. Bunlar birbirini götürür. on iki eşittir sekiz artı soru işaretinden soru işareti dört gelir. Demek ki şurası dörtmüş arkadaşlar. Gelelim yediye. Birbirine eşit uzunlukta olan A ve B çubukları ile, bakın eşit uzunlukta diyor, burası önemli. Değişik şekiller yapmak isteyen İbrahim, A çubuğunun bir ucundan iki santim kestikten sonra kalan kısmı üç eşit parçaya bölüyor. Şimdi şurada iki santimi kesti arkadaşlar. Tamam mı? Burası gitti. Buradaki çubuğun tamamına x diyelim. Geriye ne kalacak o zaman? X eksi iki. Bunu üç eşit parçaya bölüyormuş. Bakın bir, iki, üç. Buradaki bir parçanın uzunluğu o zaman x eksi iki bölü üç olacaktır. Ve buradan toplamda üç tane parça var değil mi? Devam edelim. B çubuğunun da bir ucundan üç santim kestikten sonra üç santim kesiyormuş. O zaman geriye ne kalıyor arkadaşlar? X eksi üç, çünkü eşit uzunlukta çubuklar bunlar. Kalan kısmını beş eşit parçaya bölüyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, bunlar eşit olsun. beş eşit parçaya bölüyor. O zaman buradaki bir parçanın uzunluğu x eksi üç bölü beş olacaktır. A çubuğunun eşit her bir parçası B çubuğunun eşit her bir parçasından beş santim uzundur. A çubuğunun parçası bu. B çubuğununki bu. B'den beş santim fazlaymış. Bu denklemi çözeceğiz. Hemen bir çözelim. Ondan sonra burayı okuyalım arkadaşlar. Burayı beş ile, burayı üç ile, burayı da on beş ile genişleteceğiz. beş x eksi on eşittir üç x eksi dokuz artı yetmiş beş. Arkadaşlar bunu buraya alırsam iki x, bunu buraya aldığımda da yetmiş altı gelir. X eşittir otuz sekiz gelir. Tamam. Ve diyor ki İbrahim'in elindeki sekiz parça çubukla yaptığı sekizgenin çevresi nedir? Yani o sekiz çubuğun uzunluklarını toplayacağım arkadaşlar. Şimdi dikkat et. üç tanesi burada, beş tanesi burada değil mi? O zaman arkadaşlar buradaki çubuğun boyu x eksi iki idi. Buradaki çubuğun boyu da x eksi üçtür. Topladığımız zaman iki x eksi beşi verir. X yerine otuz sekiz yazalım. iki kere sekiz on altı, yetmiş altı eksi beşten cevabı yetmiş bir olarak buluruz. Zaten yukarıdaki çubuğun üç parçasının uzunluğu x eksi iki. Aşağıdaki beş parçanın uzunluğu x eksi üç. Böylelikle sekizgenin çevresini bunları toplayarak bulmuş oluyoruz. Ve cevabımız yetmiş bir oluyor arkadaşlar.
Ve sekizinci sorudayız. Yukarıda verilen boş kutulara sırasıyla aşağıdaki sayılardan hangileri yazılırsa üç işlemin sonucu da aynı olur. Mesela artı çarpı eksi demiş. Hemen yazalım. Artı çarpı eksi. Toplarsam eksi dört, çarparsam eksi dört, çıkarırsam da eksi dört. Direkt A şıkkında cevap verilmiş arkadaşlar. Diğerlerini de aynı bu şekilde kontrol edebiliriz. Aşağıda her biri on eş parçadan oluşan üç özdeş şekil verilmiştir. Buna göre bu boyalı bölgeler ile ifade edilen tam sayılı kesir aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada şeklin tamamı boyanmış. on bölü ondan bir olur. Burada şeklin tamamı boyanmış. on bölü ondan bir olur. Burada şeklin altısı boyanmış. altı bölü on olur. Bakın ikiye böl üç, ikiye böl beş. bir ile biri topla iki. iki artı üç bölü beş olur. Bu ifadeyi şöyle de yazarız arkadaşlar. iki tam üç bölü beş şeklinde. Cevabımız Adana'dır. Bu arada şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. Mesela bir tam beş bölü altı ifadesi. Biz bunu bir artı beş bölü altı şeklinde yazarız. Ama eksi bir tam beş bölü altı ifadesi varsa arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Eksiyi dışarı atıp bir artı beş bölü altı, sonra eksiyi dağıt eksi bir eksi beş bölü altı şeklinde yazarız. Yani böyle bir ifade gördüğünüzde sakın arkadaşlar eksi bir artı beş bölü altı yazmayın. Bunlar farklı şeylerdir. Eksiyi dışarı at gitsin. bir tam beş bölü altıyı bu şekilde yaz. Eksiyle dağıt. bir tam beş bölü altı ifadesi buna eşitken eksi bir tam beş bölü altı ifadesi buna eşittir. İşaretlere dikkat edelim. dokuzu A bulduk gençler. Şimdi testimizin son sorusu. Bisküvi fabrikası paketleme servisinde çalışan Enes Bey, paketleri ardışık çift doğal sayılarla seri numarası baskısı yapıp bu paketleri aşağıdaki gibi paletlere dizmektedir. Enes Bey paletlerin üst yüzünü örtecek biçimde paketleri üst üste dört kat olarak diziyor. Dizilen bu paketler üzerindeki en büyük seri numarası nedir? Şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bir sırasında dört çarpı dörtten on altı tane kutu var. on altı tane kutu var. Şimdi bir tane kutu iki, ikinci kutu iki çarpı ikiden dört, üçüncü kutu iki çarpı üçten altı, dördüncü kutu iki çarpı dörtten sekiz şeklinde ilerliyor. Burada dört kat olacaksa bir katında on altı tane kutu varsa dört katında on altı çarpı dörtten altmış dört tane kutu olur. Ve bu paketler üzerindeki en büyük seri numarası da arkadaşlar altmış dört tane ya, altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz olur.
Yani bulduğumuz sayıyı iki ile çarpıyoruz. Bakın bu birin iki katıdır. ikinin iki katı, üçün iki katı, dördün iki katı. Burada on altı tane vardı. Mesela ilk sırada on altı tane var. İlk sıranın son sayısı ne olur? on altı çarpı ikiden otuz iki olur. Yani mantık buydu arkadaşlar. Evet gençler, sayı kümelerinin ÖSYM tarzı sorularını çözdük. İnanın güzel sorular vardı. Mesela burada şu ayrımı yapmanızı istiyorum. Burada bu soru neyse tamam ama yedinci soru e, T Y T'de gelebilecek tarz bir soruydu. Mesela arkadaşlar dördüncü soru yine aynı şekilde T Y T'de gelebilecek tarz bir soruydu. Ve burada ikinci ve birinci sorular da gelebilecek tarzda bir soru. T Y T'de kırk soru geliyorsa kırkı da zor olacak diye bir şey yok. Yarısı hemen hemen herkesin yapabileceği düzeyde sorulardan oluşuyor. Evet arkadaşlarım, kitabımızda bölünebilme kuralları var, sırasıyla gidiyoruz. Bölünebilme kurallarının ilk testinde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.